Merhaba arkadaşlar. Sıvı sodayla 10 gün içinde kızana getiriyor demiştik. Çok soru geldi bununla alakalı. Tekrar bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar, normal sıvı soda, yeşil şişenin içinde olan sıvı sodalar var ya. Çok soran oldu. Yok şu mu, yok bu mu? Normal soda, bildiğiniz soda yani. Şişe camın içindeki soda. Bunu su kaplarının içine koyuyoruz. Metal olmuş, plastik olmuş önemli değil. Ben ne yaptım? Yaptığımı anlatayım. Altılı soda aldım. Günlük taze yarısı, yani 3'e böldüm bunları. Erkeğe de verdim. Biraz beden yapsın diye. Bedene buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Birazdan göstereceğim. Köpekler hem bedene geldi. Renkleri biraz daha parıldamaya başladı. Hem de kızana geldi. İki köpeğimi çektim. Nisan'ın 5'inde doğacak nasip olursa. Şimdi kuyu suyunu doldurdum ben bunu. Siz tatlı su da koyabilirsiniz. Sürekli de önde dursa sıkıntı olmaz. Bunun için ayrı ekstradan başka bir şey katmayın. Sirkeymiş bilmem neymiş koymayın. Sadece sıvı soda, su da koyabilirsiniz. Fark etmez. Ben ekmeğin içine verdim, yemeğin içine verdim diyorsanız az oraya dökün. Sıkıntı olmaz. Allah'ın izniyle 10 gün 15 gün içinde köpeğiniz kızana gelmiş olacak. Ha, helva verdik oldu. Helva versin olur, sıkıntı yok. Ama köpeğe zararlı diye düşünüyorum ben. Hani vermeseniz daha iyi. En güzel sıvı soda yöntemi. Denedim oldu arkadaşlar. Köpeklerin ikisini çektim. İnşallah hayırsından doğarlar. Doğduğunda da paylaşırım. Sıkıntı yok. Yani fazla bir masrafı da olmaz sizin için. Zaten av mevsiminde verseniz köpekler koşuyor sonuçta. Bayağı bir kayıp oluyor. Bunu içindeki mineraller sayesinde şey yapacaksınız. Köpekleri biraz daha formda tutmuş olursunuz yani. Derman. Köpeği de gösteren bu. Bu da erkek köpeğimiz. Yani bedene yaptı yani. Sıkıntı yok. Rengi de yerine geldi. Köpekler enerjik zaten görüyorsunuz. Şu an salsam sezon son 2 gün kala ben bunlara bağladıydım. Koy vermedim. Köpekler zaten belli ediyor kendine. Tehlikeli bir şey var. Havlıyorlar. Bu tarz videolar için takipte kalın arkadaşlar. En azından destek olmuş olursunuz.
Evet, bir yerden kokuyu aldılar. Tamam bırak. Karam. Evet. En yaşlı köpeğim 2,5 yaşında. Allah'ın izniyle bayağı bir beraber kalacağız bununla. 1,5 yaşında. 2,5 yaşında. Bunlar Mart'ta 2,5 yaşında dolduruyorlar. Bir aylı oldu bak buna eşleyeli. Zaten biraz da belli ediyor Allah'ın izniyle. Tutmuş gibi. Bu da nasip olursa Nisan 28 gibi doğumu gerçekleşecek tuttuysa. Bunlar yerli zar arkadaşlar. Ne oldu lan? Yok Deli Orman mı? Yok Osmanlı Arabı mı? Ben bilmem arkadaş. Bunlar benim yerli Arap zarlarım. Yörükten. Değil mi Karam? Havda bakalım. Karam. Karam. Hadi. Deme lan. Angel. Angel. Bunlar hissi hayvanlar. Ha, bu da kız gibi derman. Bu benim ikinci erkek Arap köpeğim. Maşallah ikisi de iyiydi. O da onu aratmaz herhalde. Kız gibi köpek. Değil mi lan? He? Hepsi farklı kan. Sodayla alakalı kafanızda takılan başka bir şey olursa özelden de yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya ben bunu YouTube'a atacağım. Oradan mesaj bölümüne yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. He abi ben bu ilacı kullanıyorum olur mu derseniz ben ilaç konusunda bir şey diyemem. O veteriner, yani ilaç neyse veterinere sorsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yani o konu hakkında bilsem de bilgi vermem yani. Yanıltmış olmayayım. En azından adamlar okulunu okumuş. Onlar daha iyi bilgi verir. Ha şöyle bir şey olur. Bir ilaç vardır, kullanmışımdır. Etkisini görmüşümdür. İlla ki sizle paylaşırım. Sıkıntı yok. Bilgi paylaştıkça güzel. Herkese iyi.